Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz. Mobizen sizi rahatsız edebilir arkadaşlar, özür dilerim. Bunu da yapabileceğim çok bir şey yok. Şeffaflık arttırdım biraz. Müziği kapattım. Daha rahat duyun diye. Sonra mikrofonlar tamam. Evet arkadaşlar, biraz şey oldu, affedersiniz. Allah savaştırmazdık. Evet, bugün görevlerimizi yapmaya çalışacağım. İlk olarak 5 savaş kazan Genie. Genie en sevdiğim karakterlerden arkadaşlar. Bu arada en son Brawl Stars videomda fark ettiğiniz üzere 6000 veya 8000 kupa aralarındaydım. Şu anda 13.000 kupaya kadar geldim arkadaşlar. Bayağı bir video çekmiyorum. Tabi düştüm biraz. Düşmemişim, tamam. Bir The Galaxy yapalım. Tek. Evet. Evet arkadaşlar, video çekiyoruz. Allah, ses çok. Ses çok fazla. Her neyse. Evet. Şimdi hayır, hayda, internet çok kötü. Tamam, düzeldi. Hadi. Evet, orada bir adam var. Ölebilirim. Max hem de. Tamam, Max zor. Max bana göre. Abi çok donuyor ya. Donmasa rahat da. Aşırı donuyor. Abi ben burada öldüm. %100 gitti. Kaçabilir miyim acaba? Yok, kaçamam, kaçamam. Max bırak bırak bırak. Bırak beni. Aa, internet çok kötü. Donma artık. Dondu, boşuna ateş ettim. İyi ki gelmemişim buraya. İyi ki. İyi ki daha fazla yürümemişim. Şunu bir çeksem. Hadi be, dondu ya. Donmasa çekmiştim doğru yani. Aslında çekmem gerek yok da heyecan yaptım. Abi çok donuyor. Bu niye? Evet, kesin tarabana girecek bak donmuşken. Ah ah, vur vur vur. Arkadaşlar biraz pislik yaptım, özür dilerim. Yani mecburdum, 5 adam öldürmek gerekiyor. <gasps> Bu beni alır ama. Bir dakika, bu beni alır ama. Bir dakika arkadaşlar. Şeyi getiriyorum. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Bu biraz kötü oldu çünkü internet dondu. Eğer arkadaşlar donmasaydı belki birinci olabilirdim. Ama <laughs> yani şimdi hiç şey yapmayalım. Olamayabilirim daha. Abi yine donacak bu. Aha, donuyor. Evet. Demek ki benim telefonumun da bir internet sıkıntısı var. Kendi telefonumdan bağlıyorum. Evin modemi çok... Aha bak bak bak, öleceğim öleceğim öleceğim. Çok kötü, çok kötü. Bırak. Arkadaşlar fena donuyor.
Fena donuyor. <gasps> Frank. Git başımdan. Da git. Evet arkadaşlar, küçük bir teknik aksaklık oldu. Biri geldi odaya. Kötü. Hiç çok kötü. Kupa kaybettim ve görevde yapamadım. Bir kişi bile öldüremedik. Evet, bu arada geçen yorumlar kapalıydı. Bakın bu arada Nita'nın 3 kostümü var. Hangi kostümle oynayayım? Yani her bölüm bir kostümle oynamaya çalışacağım. Bunu yeni aldım. En yeni kostüm bu. Bununla bir girmek istiyorum. Tabii internet çok kötü. Niye ben Nita ile girdim? Yakın Nita. Yanlış yaptık. Çok yanlış yaptım. Hayır ya. Çok büyük bir yanlıştı bu. Öleceğim ben. Öleceğim. Öleceğim. Kaç buradan. Bu arada arkadaşlar şu anda en yüksek level'lı karakterim 8 veya 8 level galiba, evet. Ve şu an karakterlerimi büyük bir pişmanlığım var. Karakterlerimi 7 level'ın üzerine şu anlık çıkarmayacağım yani. Gerek yok birincisi. İkincisi bir adamı vuramadım. İkincisi mega kutudan karakter gelme riski, hani öl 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 artık. Öldü. Bir kere vurduk adamlara ya. Çok donuyor ya. Hayır. Arkadaşlar mega kutudan karakter çıkarmak istiyorum. Aksesuar olunca çıkmama riski artıyor. Yani her kimse bence mega kutudan aksesuar çıkmasını istemez. Öleceğim. Enes Batur, Enes Batur ne be? Öleceğim, dur Enes Batur, gel buraya. Seni indirmem lazım. Allah. Hop şuraya. Oo. At ulti, at ulti. Aa, tek attı, tek attı ayıma. Öldüm. Öldüm. Arkadaşlar öldüm. Nasıl ya? Ama çok donmasa belki kaçabilirdik ya. Üf. Ya abi 10 level Nita var, ben bunu nasıl yeneyim bu? Ama abi 10 level o ya. Aha 10 level El Primo var. Bu ne biçim bir harita? Abi haritada 10 level olmayan bir şu an elemanla ben varım galiba. Geber. Geber. Oğlum öl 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 öl. Hayır ya. Abi nasıl ölmüyor? Hayır ya. Ne oluyor? Ölmesi lazım aslında.
Üf. Ya neden donuyorsun ya? İnternetim mi bitti? Ne oldu? Film izledim hafta sonu bir tanecik. Bitmemesi lazım. 8 GB'ım var. Bir film 8 GB mı ya? Öyleyse çok ağlarım şimdi. Bir film 8 GB olamaz. Neyse. En fazla arkadaşlar bir karar aldım. Özel videolar hariç. Aa, bu bana girir. Bu bana girecek. Evet, %100. Bu bana girecek. Şunu alırsam rahatlarım biraz en azından. Şunu bir hemen kutuyu kıralım ve saldırı. Taktik maktik yok. Bam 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 gireceğim şu anda. Gel buraya. Gel. Gel, kaçma. Kaçamayacaksın. Vursana, vur vur. Hayır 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 hayır. Hayır, niye dondu? Niye? Aman çok fena kupa kaybediyorum. Bu niye donuyor? Ya -5 yedim. Öncekinde -6, şimdi -5. Ya donmasa yendiydim ya. Üf, arkadaşlar şu an tüm oynama isteğim gitti. Çok dondu çünkü ya. Bakın mesela burada bir sürü yükseltilmeyi bekleyen karakter var. Bir tek onu da yükseltemiyorum. 62 param var. Normalde Frank ve Nani'yi yükseltecektim de param yok. Şey aldım. Buralar yok. Ne aldım? Ha, şunları fullledim. Sonra param bitti. Bu arada bunları alamıyorum. Çok sinirim bozuldu. Lütfen duygusal destek verin arkadaşlar. Aşırı sinirim bozuk alamadığımdan. Bu arada en çok kupa yapıyorum ki tüm karakterlerimi kupasını arttırabileyim. Bir Colette'le gireceğim. Başka bir zaman arkadaşlar görevlerimi yaptığım video gelecek. Bu videoda pek yapamayacağım gibi görülüyor. Bu ne ya? Abi demek ki oyun benim Colette'le mi girmemi istiyordu? Bu ne ya? Ya niye şu anda donmuyor? Aa, donmaya başladı. Ya donma lütfen. Bak oradaki kim? Sutu bak, git. Git üzerim bak seni. Git git, öl. Öl. Sen ne yaptın? Ya çok donuyor, donma donma. Arkadaşlar bir dakika, ben bir ağı değiştirip geliyorum.
Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Şu anda şunu fark ettim. Kötü bir şey oldu. Ben annemin telefonundan giriyorum ve annemin telefonu, yani kendi telefonumda bu interneti adı çekiyor arkadaşlar. Yani iki kez denedim. Kendi telefonumda çekiyor ama annemin telefonunda çekmiyor. Bu büyük ihtimalle annemin telefonunda bir hata. İnternet ile ilgili Wi-Fi. Hiçbir şekilde çekmiyor. Nedeni anlamış değilim. Ya bak, yürü. Yani hiçbir şey çekmiyor. Alexa beni indirir. Abi, abo, donma donma donma, yürü. Yürü yürü. Git. Git. Hayır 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 hayır. Ya niye donuyorsun sen? Niye donuyorsun? Öldüm öldüm. Öldüm arkadaşlar. Dur bir dakika. Abi. Görünmüyor ki bir şey. Kaybettim. Abi. Ya niye donuyor bu ya? Evet arkadaşlar, bu benim için çok gıcık edici ve sinir bozucu bir video oldu. Sürekli dondu. Ayarları açıp internette değiştiremiyorum. Sürekli oyundan çıkmam gerekiyor. Aşırı rahatsız etti. Son bir kez daha deneyeceğim. Arkadaşlar şu an evin internetine bağlandım. Cini seçiyorum. Evin internetine güvendim şu anda. Hiç olmadı. Deneye bastım. Neyse bir dakika. Denede belki internetin ve evet internet kötü. %100. Açılmıyor ya. Evet. Bakın. Hepsinden daha kötü gibi. Ne? Aa dur, düzeliyor bazen ama. Neyse dur. Evin interneti daha iyi en azından. Arkadaşlar bu maçı kupa kaybede kaybede ben bu videoda tüm görevlerimi bitireceğim. Ya tüm değil de en azından Cini görevini. Çünkü çok kaybediyorum. Aşırı fena. Anam. Gelme. Gelme. Gelme, Jackie geliyor. İçimden geçer o benim. Geliyor mu? Yok. Arkadaşlar Jackie benim içimden geçer. Cini ile A geliyor. İki tane Jackie var. Geliyor arkadaşlar. Koşa koşa geliyor maşallah. Başka bir şey olsa bu kadar istekli gelmezler.
Beleş adam buldular, geliyorlar ama. Terbiyesizler. Dur şunu alsam ne olur. Tamam, aldım. Şimdi tik nerede? Tik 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 tik. Arkadaşlar bu arada yani tikle 8 bitin adını ben karıştırıyorum. Bence isimleri benziyor. Donma. Don. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Görüşmek üzere. Yani büyük ihtimalle siz bu videoyu izliyorsanız yani videoyu yüklemek için içime bir his doğmuştur ve yüklemişimdir. Eğer yani izleme şansınız az bu videoyu. Neyse, görüşmek üzere.